Sayın müminler, din tarihi incelendiğinde peygamberlerin genelinin Orta Doğu'ya geldiği görülür. İnsanlarda karakter yozlaşması, ahlaki çöküntü ve ibadette bozukluk had safhaya vardığında peygamber gönderir. Doğru yoldan çıkmış, en kötü durumdaki bölgeye Allah peygamberini gönderir. Öncelikle yozlaşmış bölgedeki kötülüklerin temizlenmesinin ardından ilahi uyarıyı tüm dünyaya yayar. Allah iyi durumdaki bir ülkeye elçisini gönderip sonra da ona en azgın ülkeye git demez. Düzen getirmeye en bozuk bölgeden başlanır. Şimdi okuyacağımız ayetlerde ne doğunun ne batının en kötü durumda olmadığını, orta bölgenin en kötü durumda olduğunu bahseder. on sekizinci Kehf suresinin seksen dördüncü, seksen beşinci, seksen altıncı, seksen dokuzuncu, doksanıncı, doksan ikinci, doksan üçüncü ayetleri. Gerçekten biz onu, Zülkarneyn'i, yeryüzünde iktidar sahibi yaptık ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmesinin bir yolunu verdik, derken o da bu yollardan birini tutup gitti. Nihayet güneşin battığı yere vardığı zaman, güneşi, sanki, kara bir balçıkta batıyor buldu. Bir de bunun yanında bir kavim buldu. Biz ona dedik ki, ey Zülkarneyn! Onları ya cezalandırırsın veya onların hakkında iyi davranırsın. Sonra Zülkarneyn yine bir yol tuttu. Nihayet güneşin doğduğu yere vardığında, güneşin kendilerini ondan koruyacak bir siper yapmadığımız bir kavim üzerine doğmakta olduğunu gördü, sonra yine bir yol tuttu. Nihayet iki sed arasına ulaştığında, onların dışında, hemen hiç söz anlamayan bir kavim bulmuştu. Ayetler doğu ile batının arasındaki bölgede azıtmış kavmin olduğunu söylemektedir. Peygamberler kıssalarında doğru olanı yapın, haksızlık yapmayın gibi konuşmaktadır. Görüldüğü gibi peygamberler her zaman doğru yoldan çıkmış kavme gönderilmiştir. Saygı ve sevgilerimle.